Çağlayan Dergisi hayata ve insana ayna tutmaya devam ediyor. Kutlu zaman dilimlerinin insana vaat ettikleri, ışığın göründüğü ufuk. İradeyi yok saymak sorumluluğu ortadan kaldırır mı? Tiryakilik genlerde mi? Dikta rejimlerinin tarihi felaketlerinden biri, açlıkla öldürme, Holodomor. Masaldaki o haksızlığı düzeltelim. Ağustos böceği tembel mi? Yaratılan deva uzakta değil, vücudunuzda olabilir. Şifa kesecikleri. Bireysel liderlik hiç olmadı. İlkesel rehberlik devam ediyor. Hoca Efendi'den sonra hizmet hareketi. Fransızca ilk Kur'an mealini yazan alim Muhammed Hamidullah ve daha fazlası Çağlayan Dergisi Mart sayısında.